Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda B N B Coin incelemesini gerçekleştireceğim. Öncelikle burada yapacağım yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Evet arkadaşlar, B N B'nin boğa rallisinde hangi fiyatlara kadar yükselebileceğini geçmiş verilerden tahmin etmeye çalışacağız arkadaşlar. Hem verilere bakacağız, temel tarafına hem de teknik tarafına bakacağız. Şu an için üç yüz on dolar seviyelerinde, market cap değeri kırk yedi milyar dolar seviyesinde arkadaşlar. Ve dolaşımdaki arzın tamamı dolaşımda arkadaşlar. Arzın tamamı şu an için dolaşımda yüz elli bir milyon altı yüz doksan bir bin adet arkadaşlar. Ve market cap'teki sıralaması şu an için beşinci sırada. Hacim sıralamasına baktığımız zaman da on birinci sırada arkadaşlar. Hemen şöyle B N B'nin genel market cap'e baktığımız zaman <clears throat> bir önceki boğa rallisinde B N B yaklaşık yüz beş milyar dolar seviyelerine kadar yükselmişti arkadaşlar. Ve Bitcoin'de yaklaşık bir trilyon dolar seviyesinin üzerine çıkmıştı. Yani bir, bin yüz, bin yüz elli, bin iki yüz bu seviyelerdeydi. Tam net rakamı bilmiyorum arkadaşlar. Ee, ve dolayısıyla Bitcoin'in oranına baktığımız zaman <clears throat> yaklaşık yüzde onuna denk geliyordu arkadaşlar market cap değeri. Ve şu an için B N B Bitcoin sekiz yüz seksen milyar dolar seviyesinde, B N B kırk yedi milyar dolar ve yüzde beşine te-, denk geliyor arkadaşlar. Yani B N B Bitcoin'in yükselişine göre şu an için çok geride kalmış. Yani yüzde beşlik bir yükseliş daha gerçekleştirmesi lazım. Yani market cap değerine göre arkadaşlar. Dolayısıyla Bitcoin'in önümüzdeki boğa rallisinde tahmini arkadaşlar üç ila dört trilyon dolar seviyesi aralığında olması bekleniyor arkadaşlar. Bu seviyelere doğru market cap değerinin yükselmesi bekleniyor. Ve B N B tarafında bir önceki boğa rallisinde yaklaşık yüzde onuna denk geldiği için B N B'nin de üç yüz ila dört yüz milyar dolar, hatta beş yüz milyar dolar bu seviyelere doğru market cap değerinin yükselmesi demektir. Şu an için kırk yedi milyar dolar seviyesinde. Bu da demektir ki arkadaşlar yaklaşık on x'lik bir B N B'nin yükseliş durumu var. Temele göre, geçmiş verilere göre arkadaşlar. Yani bu çok net doğru bir kavram değil yani. Geçmiş verilerde bu olmuş. Tabii ki aynısı olmayacak. Kesinlikle buna katılıyorum. Belki olumsuz yorum sö-, söyleyecek arkadaşlar vardır. Mutlaka kesinlikle katılıyorum ama geçmiş verilerde böyle bir durum olmuş arkadaşlar. Ee, gelecekte de bu aynısı olabilir mi? Olma ihtimali var arkadaşlar. Ama şöyle genel olarak baktığımız zaman B N B'nin, e, şu anki fiyattan on x daha yukarı yönlü hareket etmesi beklenir arkadaşlar. Peki teknik anlamda bu şekilde gider mi arkadaşlar? Buna bakmak gerekiyor. Şöyle grafik, e, grafik haftalık logaritmik grafiği alalım arkadaşlar. Logaritmik olarak B N B'ye baktığımız zaman burası iki bin on sekiz arkadaşlar. iki bin on sekiz, e, Aralık. iki bin on sekiz Aralık'tan iki bin on dokuz Haziran'a burada bir rally yaptı B N B ve yaklaşık bakın fiyatı neredeydi arkadaşlar? beş dolar seviyelerindeydi. Daha çok iyi hatırlıyorum. Alsat yapıyordum o zamanlar. Ve şuradan yaklaşık yüzde sekiz yüzlük yani bir hareket yapmış. sekiz x'lik bir hareket yapmış. Daha sonra burada biliyorsunuz pandemi. Pandemiyi çok dikkate almayalım. Yani şu fiyatlarda bir hareket yaptı. Yaklaşık yirmi beş otuz dolar seviyelerinde bu fiyatlarda çok gezdi. Ve yaklaşık burada da yirmi x'lik bir hareket arkadaşlar. Bakın yani geçmiş verilere baktığımız zaman bir tanesinde sekiz x, bir tanesinde de yirmi x'lik bir hareket yapmış. yüzde iki binlik bir yükseliş yapmış. Şimdiki harekete baktığımız zaman arkadaşlar teknik anlamda e, zaten geçen bir analizini yapmıştık. Haftalıkta düşen trend kırılmış, üzerinde kapanış yapmış. üç yüz elli dolar seviyesi şu an için ilk gideceği nokta. üç yüz elli dolar seviyesinin kırılmasıyla beraber tarihi zirve noktası altı yüz doksan bir dolar. Yani bu demektir ki yüzde yüzlük burada bir hareketi var. Peki teknik anlamda baktığımız zaman genelde tekniğe şöyle bakın, Fibo, Fibo seviyelerini çekin arkadaşlar. Tepeden dip noktaya doğru çektiğiniz zaman soldan sağa doğru ve size karşınıza çıkabilecek fiyat arkadaşlar. Ve Fibo seviyeleri eğer o boğa rallisinde altı yüz doksan dolar seviyesinin üzerine çıkılmasıyla beraber ilk gideceği nokta dokuz yüz elli dokuz dolar arkadaşlar. Daha sonra bin dört yüz otuz sekiz dolar ve daha sonra bin dokuz yüz on sekiz ve iki bin üç yüz doksan yedi dolar arkadaşlar. Bu da demektir ki yani buradan üç yüz dolar potansiyel on x olsa üç bin dolar yapar arkadaşlar. Yani iki bin üç yüz doksan yedi dolar seviyesi. Eğer burada iki bin üç yüz doksan yedi dolar seviyesine ulaşırsa şu an için yüz elli bir milyon hatta yüz elli iki milyon dolaşımda arzı var. Çarpı dersek iki bin üç yüz doksan yedi. Bu da demektir ki üç yüz altmış dört milyar dolar market cap değerine ulaşması demektir arkadaşlar. Ee, Bitcoin'in de üç trilyonla dört trilyon arasına ulaşması bekleniyor ve yaklaşık bir önceki e, rally'deki e, fiyat dengesine ulaşmış oluyor. Her ikisi de potansiyeli bu şekilde arkadaşlar. Yani B N B'de hedef olarak boğa rallisinde iki bin üç yüz doksan yedi seviyelerine kadar yükselişin devam etmesi beklenir. Üzerine çıkabilir mi? Tabii ki çıkabilir arkadaşlar. Bir de buradaki teknik anlamda şu e, hemen şurayı alalım. Aldığımız zaman kırılım noktası yaklaşık burası. Buraya baktığımız zaman da potansiyel iki bin altı yüz dolar potansiyel hedef var arkadaşlar. Bu tahmin edilen hedef. Bunun üzerine çıkabilir mi? Yani değerlere baktığımızda yani bir önceki fiyatlara göre zor gözüküyor ama çıkar arkadaşlar. Yani üç bin dolar da olur, beş bin dolar da olur. B N B biliyorsunuz Binance'in coin'i. Ama teknik anlamda, geçmiş veriler anlamda durum bu şekilde arkadaşlar. Ve bu tarz tüm altcoin'lerin analizini yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.